Favori Kediniz YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün 23 Nisan 2023 Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ayrıca Ramazan Bayramı'nın 3. günü. Herkesin bayramı kutlu olsun. Herkese iyi bayramlar dileriz. Bugün çayımızı aldık, bayram şekerimizi aldık. Sizlerle beraberiz. Daha sohbet tadında bir video ile karşınızda olacağız.
Evet arkadaşlar, sanki evinize bayram ziyaretine gelmişiz gibi bir konuşma olmasını diliyoruz sizlerle. Bugün sizlerle kedi doğumu nasıl oluyor, hamileliği nasıl anladık, nasıl öğrendik ve bu süreçten kısaca bahsedeceğiz. Şimdi o zaman biz şekerlerimizi alalım. Sizin de varsa çayınızı, şekerinizi yudumlarken biz de sohbetimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu sürece ilk başlarken nasıl başladığımızla ilgili, eşleşme süreciyle ilgili video çekmiştik zaten. Şimdi eşleme yapmadan önce bir veteriner kontrolü yapmak dişi kedimize, erkek kedimize ikisine de önemlidir. Mesela biz Divine'ın hemoglobin testini yaptırdık. Yani kan değerlerine baktırdık.
Hemogram.
Hemogram, <laughs> özür dilerim. Hemogram testini yaptırdık.
<laughs> Hemoglobin tek bir değer arkadaşlar.
Aynen, özür dilerim. Hemogram testini yaptırdık. Bir problem yoktu. Eşlememizi yaptık. O süreci zaten biliyorsunuz. Peki eşleşmeden sonra bir kedinin hamileliğini nasıl anlarız? Bunun en garanti yolu, en doğru yolu belli bir süre sonra bir veterinere danışarak bir ultrason görüntüsüyle bunu garantileyebiliriz. Ama bunun dışında tabii ki kedi...
Ama daha ilkel yöntemlerle de kedinin iştahındaki artış zaten çok belirgin bir artış oluyor. O iştahın artışıyla daha sonra herhalde 2-3 hafta sonra değil mi o göğüslerin belirginleşmesiyle biz hamile diyebiliyoruz ama tabii bunun bir kesinliği yok.
Evet.
Yani dönemsel bir yem artışı da olmuş olabilir. Tüylerinin yaz mevsiminde daha dökülmesiyle ortaya çıkmış göğüsler olabilir. Biz bunu tabii netleştiremeyiz. En belirgin şeyi gidip veterinerden ultrasonla bunu tespit etmek.
Evet, yani kediniz, dişi kediniz olduğundan daha iştahlıysa, size daha yakınsa, daha böyle sevecen davranıyorsa, çok yalnız kalmak istemiyorsa, bunlar birer belirti diyebiliriz.
Evet.
Onun dışında işte memelerindeki belirginlik, eşimin bahsettiği gibi daha belirgin hale geliyor, daha renk değişimi oluyor. Bunları eşlemeden önceki haliyle sonraki halini bir kıyaslarsanız belirginlik, bir değişken bir durum varsa bunu zaten anlayabilirsiniz.
Yani aslında kedisini iyi gözlemleyebilen herkes anlar.
Evet, anlar.
Yani o noktada belirginleşiyor gerçekten. Yani kedinin davranışlarından normalde karakter yapısının birazcık daha ne kadar yumuşak veya sokulgan da olsa siz daha da yakınlaştığını hissediyorsunuz kedinin. Yani o kendi mi bir koruma içgüdüsüne giriyor tam olarak bilmiyorum ama daha sevecen, daha yakın, sürekli sizin yanınızda olmak isteyen, sizinle daha konuşmak isteyen bir birey haline geliyorlar.
Evet, yani bu süreci böyle tahmin ettikten sonra veya veterinere gidip kesinleştirdikten sonra doğumu beklemeye başlıyoruz. Dişi kediler, hamile kediler ne zaman doğuruyor? Yani son eşleşmeden sayarsak 60 günle 70 gün arasında değişkenlik gösterebilir. Mesela Divine 60 son eşlemesinden 63. gününde doğumunu yaptı. 65 olabilir, belki 61 olabilir, belki 70'e kadar çıkabilir.
Ama genelde 65-66 civarında kesinlikle oluyor diye söyleyebilirim.
Ama olacaktır. Yine siz o günler geldiğinde hala doğum olmadıysa bir veterinerinizle görüşüp
Mutlaka evet.
ondan bir bilgi alırsanız çok daha sağlıklı olacaktır ki bizim anlattığımız hiçbir şey teorik bir şeye dayanmıyor.
Yani bu kesinlikle hani biz bir dişi kedimiz olduğu için ve onun yaşadığı deneyimlerden yola çıkarak anlatıyoruz.
Tecrübelerimizi anlatıyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle hani bu böyledir noktasında düşünmeyin lütfen.
Evet. Sonra doğum anına gelelim veya doğumun nasıl başlayacağını nasıl hissederiz, nasıl anlarız?
Aslında bu da çok belli oluyor.
Evet.
Ama yine de tabii her kedi farklı olabilir noktasından yola çıkalım. Bizim kedimiz de şöyle oldu. Normalde aslında kedilerin iştahı doğuma yaklaşacağı anda kesiliyormuş. Yani biz daha doğrusu böyle araştırmıştık. Biz de hep öyledir diye düşünerek kedimiz iştahı kesilmediğinde biz hani bugün doğum olmaz diye düşünüyorduk. Fakat bizdeki daha farklı oldu. Divine doğumundan yaklaşık 20 dakika önceye kadar yemek yiyordu.
Evet.
Yani iştah hiç kesilmedi. Aksine çok çok arttı. 20 dakika önceye kadar yemeğini yiyordu. Daha sonra yani hep birlikte otururken bir anda miyavlamaları arttı. Bizim onun için hazırladığımız doğum evinde yanlarında dolaşmaya başladı. Yani biz de acaba doğuruyor mu falan diye düşünerek onun yanına yaklaştık ve tabii biz onun yanına yaklaşınca kendini daha fazla güvende hissetti ve doğum evinin içerisine girdi. Ve daha sonra zaten hızla sancıları başladığını düşünüyoruz. Yani göz kapaklarının o küçülmesi, o yüzünün böyle öne doğru eğilmesi ve kasılmalarıyla birlikte aldığı pozisyondan sonra biz artık doğumun başladığını fark ettik arkadaşlar. Ve daha sonra yanına biz de oturduk.
Hı hı.
Daha fazla güven duygusu hissetti ve akabinde de zaten rahatlıkla doğumunu başlatmış oldu.
Evet. Bu arada bu sürece gelmeden öncesine 2-3 gün öncesine kadar kediniz şöyle davranışlarda bulunabilir. Kendini güvende hissedeceği, doğum yapabileceği yerler arayabilir evin içinde. Farklı noktalarda bulabilirsiniz kedinizi. Mesela Divine dolap içlerine, özellikle yatak odasındaki dolaplar, biz ne zaman yatak odasına gitsek peşimizden gelip dolaplara girmeye çalışmıyor.
Evet.
Orada bir Evet.
Dolapların kapaklarını koklayıp hatta oranın kokusunu mu artık bir şeyini tespit etmek istiyordu. Yani daha doğrusu vestiyere bunu yapıyordu. İçerideki gardıroba yapıyordu.
Evet.
Birçok dolaba, yani asla koltuk altlarında olmadı ama koltuk altlarında doğum yapan kediler de var. Böyle bir ayrıntıya da çizelim. Ama genelde bizim kedimiz dolapları tercih etmek isteyen bir kediydi diye düşünüyorum.
Evet ki o hazırladığımız doğum evi yani istediği zaman ulaşabileceği bir yerde olmasına rağmen çok tercih etmiyordu. Ki doğum anına kadar, doğum anında da biz onu oraya yönlendirmemizle beraber Doğumunu orada gerçekleştirmeye başladı.
Yani aslında biz biraz ondaki güdümü biz sağladık yani.
Evet.
Normalde belki kendine bıraksak.
Ya da bizim evde olmadığımız ya da uykuda olduğumuz bir anda doğuma başlasa belki farklı bir yerde başlayabilirdi.
Evet. Aynen. Çünkü vestiyeri açabiliyorlar yani.
Ki farklı yerlerde doğum yapan kediler var. Siz de o yüzden birçok yeri kontrol edebilirsiniz. Mesela kum kabında doğuran kediler var. Dediğimiz gibi dolaplara giren kediler var. Ya da evin hiç beklemediğiniz bir kuytu köşesinde daha
Evet. Yani kum kabı da olabilecek en kötü herhalde doğum yeri olurdu.
güvende hissettiği bir yerde doğum yapmaya çalışan kediler de var. Dediğimiz gibi o son 2-3 günde daha fazla bir gözlem yaparak bunu tespit edebilirsiniz veya kedinizi yönlendirmeye çalışabilirsiniz, yönlendirebilirsiniz.
Evet, yine kedinin karakteriyle alakalı. Divine çok uysal olduğu için yani biz onu rahatlıkla yönlendirebildik.
Evet.
O da bu noktada çok itiraz etmedi. Böylece biz rahat bir aslında doğum süreci gerçekleştirmiş olduk. İlk doğum olmasına rağmen dediğim gibi oldukça rahattı. Biz de çok az strese girdik. Tabii heyecan vardı ama stres faktörümüz çok yoktu.
Çok heyecanlı.
O da Divine sayesinde kesinlikle çok rahat bir doğum gerçekleştirdi. Diliyorum her kedi, her dişi kedi böyle rahatlıkla doğum yapabilsin.
Evet. Doğum esnasında anlatmak istediğim bir tecrübe ya da bir dikkat etmesi gereken bir şey varsa izleyicilerin.
Yani dikkat edilmesi gereken aslında bence doğum süreci baştan sona dikkat edilmesi gereken ciddi bir iş. Çünkü sizin kediniz de tecrübesiz olabilir. Tecrübeli bile olsa bence başında durmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü o esnada anne çok yorulabiliyor. Bir de kaç bebek doğuracağını bilemiyoruz. Tabii ultrasonla tespit edilebiliyor ama bazen görünmeyen bebekler oluyor ya da ölü doğum gerçekleşebilir ki bu en kötüsü olur. Yani hiç kimsenin başına gelsin istemem. O noktada anneye yardımcı olmak, hemen bebeğin o ıslaklığını kurulamak, plasentasını ayırmak yapamıyorsa, anneyi o noktada sevip sakinleştirmek gibi şeyler bence baştan sona çok önemli. Bence baştan sona dediğim gibi dikkat edilmesi gereken, başında durulması gereken bir mesele.
Evet.
Tabii ki doğuma müdahale etmiyoruz. O doğal bir süreç ama biz başında her zaman durma taraftarıyız genel olarak. Yani ben böyle olduğunu düşünüyorum bu işin.
Evet. Mesela Divine'ın doğumu 4 saate kadar sürdü. Yani 4 yavru oldu.
Sürdü, evet.
4 saate kadar sürdü.
Ya biz yine şanslıyız. 15'er 20'şer dakika arayla dünyaya geldi bebekler ama bu süreç 1,5 gün süren arkadaşlarımız da var, konuşuyoruz yani.
Var tabii ki.
1,5 gün boyunca hatta çoğu kedide şöyle bir durum söz konusu oluyor. Birkaç yavru arka arkaya geliyor. Son yavru bazen 10-12 saat arayla doğum yaptığını söylüyor arkadaşlarımız.
Daha geç.
Bunu tespit etmek için de tabii biz karnına falan çok dokunduk Divine'ın. Tabii hemen akabinde veterinere de götürdük. Biz her şeyi veteriner kontrolünde yapıyoruz arkadaşlar. Biz bu işi önemsiyoruz. Divine'ın sağlığı bizim için çok önemli. Yavrulardan bile şu etapta daha önemli. Niye? Çünkü orada bir doğum süreci, bir sağlıksal bir durum gerçekleşiyor. Ve biz bunun takibini çok sıkı yapıyoruz. Her önlemi aldık yani. Hatta veterinerimiz eve gelmeyi teklif etti ama biz kedimiz strese girer diye onu bile kabul etmedik. Doğum bittikten sonra, yani Divine tamamen rahatlayıp kendini temizledikten sonra evet şimdi veterinere gidebilir noktasına bir karar alıp O zaman götürmüştük ve sağlıklı olduğunu, herhangi bir bebek kalmadığını ya da içinde plasenta da kalabilir bu arada. Plasentada kalmadığını öğrendikten sonra rahatlıkla yavrularını emzirme noktasında yalnız bıraktık. Sıcak bir ortam sağladık ve bebeklerini o şekilde büyütmeye devam ediyor.
Evet. Burada benim söylemek istediğim doğum esnasında ilk bebek doğdu. Ne yapmak gerek? Dediği gibi anne plasenta yiyebilir, yemeyebilir. Siz o konuda yardımcı olabilirsiniz. Burada en önemli ikinci husus yavruyu kurulamak, onu sıcak tutmak. İlk doğduklarında vücut ısıları yüksek oluyor ama bir anda hızlı bir düşüş oluyor ve soğuyorlar.
Anında. Aynen, çok üşüyorlar.
İlk başta yavruyu güzelce kuruluyoruz. Bir yumuşak bir havlu olabilir veya bir kağıt havlu gibi bir şey olabilir. Bununla özellikle yavrunun yüz kısmını ve tüm vücudunu kuruluyoruz, temizliyoruz.
Çünkü burnuna o noktada plasentanın içindeki sıvılar da kaçabiliyor.
Her şey olabilir. O yüzden güzelce kuruluyoruz.
Aynen.
Ondan sonra annesine bırakıyoruz belli bir süre. Ama annesinin gösterdiği ilgiye göre müdahale edebilirsiniz. İşte biz sıcak su torbasıyla destekledik.
Evet.
Yani yavruların vücut ısısını yüksek tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Doğum sürecince buna dikkat ediyoruz. İşte kaç yavru olursa. Doğum bittikten sonra da, bu arada doğumun bittiğini nasıl anlarız? Kedimiz bir zaten rahatlama geliyor, bir sakinleşme geliyor.
O kasılmaları bitiyor.
Bir tık kasılmalar bitiyor. Bunu bir tık hissedebilirsiniz. Birkaç belirti de şu olabilir. Kendini temizlemeye başladıysa bu bir belirti olabilir doğum bittiğine. Bir şeyler yemeye içmeye başladıysa bu bir belirti.
Ya da kutudan ayrılmak istiyorsa.
Bebekleri bir süre yalnız bırakıp kendine bir vakit ayırıp işte bir tuvalet ihtiyacı ya da yeme içme ihtiyacı, temizlenme ihtiyacı gösteriyorsa bu da bir doğum bittiğine işareti olabilir.
Evet.
Bunlar da olduktan sonra, doğum bitti dedikten sonra anneyle yavruları belli bir bölgeye ayırıyoruz. Oda sıcaklığını olabildiğince sabit tutuyoruz, sıcak tutuyoruz. Yavruların emme refleksini gösterebilmesi için onların vücut ısısının yüksek olması gerekiyor. Çok fazla müdahale etmeden onları sıcak tutmaya çalışarak anneyle onları baş başa bırakıyoruz. Ama yavruları ve anneyi takip ediyoruz herhangi bir sağlık problemi olup olmadığına dair.
Evet.
Ve onları büyümek <laughs> üzere anneleriyle beraber bırakıyoruz diyelim arkadaşlar.
Sonra da göz sefası kalıyor.
Evet.
İzlemek çok keyifli, çok güzel. Harikalar yani. <laughs> Yavru kedi muhteşem bir şey.
Evet.
Yani onların gelişim sürecini her gün takip etmek insanı çok manen doyuran bir şey arkadaşlar.
<clears throat>
Yani herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle bu doğal süreci kaçırmayın. Bunun takipçisi de olun. Sonucu da muhteşem, süreçte muhteşem. Yani biz çok severek yapıyoruz bu işi gerçekten. Yani çok severek.
Evet. Yani bu süreçte sizin yaşadığınız farklı bir olay varsa ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yine yorumlardan sorabilirsiniz, anlatabilirsiniz.
Evet.
Ya da özelden bizimle yine iletişime geçip bir şeyler paylaşabiliriz, bilgi alışverişi yapabiliriz.
Aynen yani. Bizim de mutlaka bilmediğimiz, tecrübe etmediğimiz durumlar vardır arkadaşlar.
<laughs>
O noktada bilgi almak da isteriz. Bu noktada uyarılacağımız bir şey varsa onu da bilmek isteriz açıkçası. Çünkü böyle şeyler ancak iletişimle sağlanabiliyor. Lütfen bizlerle iletişime geçin.
Aynı zamanda birbirimizin takipçisi de olalım.
Evet. Bizi takip etmek için sosyal medya hesaplarımızı tekrar hatırlatalım o zaman. FavoriKediniz YouTube kanalı, Instagram kanalı, Kittenish Cattery Instagram kanalı. Bu sayfalardan bizi takip edip ulaşabilirsiniz. Bu videomuz da böyle olsun. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Şimdilik yok.
Tamam.
Yine yorumlar gelirse, sorular gelirse onların üzerinden tekrar bir kanalda bir video çekeriz.
Muhakkak. Çekeriz arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.